Herkese merhaba. Ömür boyu gelişmeye aç birinin kanalındasınız şu anda ve hoşgeldiniz. Ben Furkan. İstanbul'da bir otelde resepsiyonist olarak çalışıyorum. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç. yirmi ve on dokuzuncu günler, günlerde çekemedim. Video konusunda problem yaşadım. Çünkü shiftlerim uymuyor. Yani vardiyalarım uymuyor ve bunları yapamadım. Artı spor konusunda henüz bir başlangıç yapamadım. Çünkü vücudumu daha yeni yeni böyle toparlayabiliyorum. Enerjiyle alakalı problem yaşamamak adına bir de e, hava değişimleri çok fazla oluyor. Bundan dolayı yani bir açık havada yapmayı istiyorum. Hava değişimleri aşırı fazla olduğu için şu anda sadece normal bir şekilde hani hafif gerinme hareketleri yapıyorum ve bunu da çekmemek istiyorum şu an için. Çünkü çok ortam müsait olmayabiliyor. Hani sadece normal spor yapabileceğim kadar bir alanım oluyor ve çekim için yani çok aşırı yakın bir şey oluyor. Yani gerek yok bu kadar yakın bir çekime. Şu anda gayet güzel gidiyor artı. Ee, Haluk Hoca'nın kitabından yine devam ediyorum. Dikili İlişkiler. Dikili İlişkiler'de gerçekten Haluk Hoca'nın e, böyle insanı neredeyse çarpacak kadar gerçekçi bir üslubu var. Çok tatlı bir üslup, yalnız gerçekten çarpıcı bir şekilde ilerliyor. Çünkü e, dikili bir şekilde olmasındansa gayet net ve anlaşılır şekilde olması gerektiğine inanıyorum ben ilişkiler konusunda. Hani herhangi bir ilişki olabilir, arkadaşlık, aile, e, aşk, her herhangi bir ilişki gerçekten gerçekçi olması gerektiğine inanıyorum. Hani dikili bir şekilde olması değil. Yani mesela şey vardır, bu Haluk Hoca bundan bahsediyor kitabında. Diyor ki e, ailelerin diyor çocuklar için bir araya kal-, bir arada kalmak zorunda olması veya hani birbirine tahammül edememesine rağmen devam ettirmeye çalışması bu bir dikili ilişkidir diyor. Yani bunu örnek veriyor ve ben bu şekilde bir ilişkidense sağlıklı bir şekilde ilerlemek amacıyla gerçekçi ilişkiler isterim. Bundan dolayı da gerçekten çarpıcı noktalar denk geliyor. Şu an için İngilizceye hala devam ettiriyorum. İngilizce'de de güzel bir noktaya eriştim. Hani eriştim dediğim en azından anlama konusunda nokta, güzel bir noktaya erişiyorum. Çünkü anlamam çok zor. Gerçekten zor anlıyorum. Uğraşıyorum, çalışıyorum bunun üzerine. Artık Quizlet uygulamasını hala devam ettiriyorum. Çünkü Quizlet bayağı fark ettiriyor. Şu an mesela iki bin, iki bin iki yüz altmış beş kelime var. Net olarak İngilizce'de karşımıza çıkan, yani günlük konuşmada sürekli kullanılan ve hani herkesin bunu öğrenmesi gerektiği, yani İngilizce konuşmak isteyen herkesin bu, bu kelimeleri en azından günlük konuşabilme maksadıyla öğrenmesi ve edinmesi gerektiği düşüncesinde hocamız ve gerçekten de sürekli kullanılan kelimeler olarak karşıma çıkıyor. İşte biraz öğrenme konusundaki problemim buraya da yansıyor ama üzerine fazla çalışmam bunu gideriyor şu an için. E, artı olarak film izlemeye başladım tekrardan. Farklı bir filme geçtim.
Filmin adını henüz daha aklımda tutamıyorum. The Tree of Life diye hatırlıyorum. Çok yavaş ilerleyen bir film. İlk on dakika bir izledim, bıraktım. Sonra tekrar on dakika izledim gün içerisinde. Yine bıraktım. Zor ilerliyor. Bakalım. Filmin adını da diğer videoda tam olarak söylemeye çalışacağım. <laughs> Çünkü hani telaffuzu zor değil ama akılda kalmıyor nedense. Yani belki de sevmediğim için aklımda kalmıyor. Çünkü bilmiyorum, bir şey yapamadım, çok fazla ısınamadım ama deneyeceğim yine. Şu an için bu kadar.